Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Milli Edebiyat dönemine dolu dizgin devam ediyoruz. Milli Edebiyat döneminin önemli bir yazarı. Hatta Cumhuriyet dönemi sorularında da çıkar. Neden hocam Cumhuriyet dönemi sorularında çıkar? Adam öldü mü? Hayır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin Milli Edebiyat döneminde yaşıyordu. E, Cumhuriyet döneminde de yaşamaya devam etti. Adamları belli bir dönemle sınırlandırmayın. Ya bırakın adamları, rahat bırakın. Yaşıyor adam yani. O yüzden hem Milli Edebiyat döneminde hem Cumhuriyet döneminde kabul edilir. Ama asıl olduğu yer, başlangıç noktası Milli Edebiyat dönemidir. Şimdi bak. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Fecr-i Ati döneminde vardı. Fecr-i Ati döneminde hocam neyle vardı? Arkadaşlar Fecr-i Ati döneminde hikayesi vardı. Fecr-i Ati döneminde mensur şiiri vardı. Aa, bak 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 mensur şiir yazıyor, gördünüz mü? Fecr-i Ati dönemindeki hikayesinin adı bir serencamdı. Mensur şiirlerin adı da Erenlerin Bağından, Okun Ucundan. Demek ki Erenlerin Bağından, Okun Ucundan adlı eserleri de Fecr-i Ati döneminde vardı. Daha sonra yanlış bir yola saptı. Ne Yunanilik? Yahya Kemal ile Yakup Kadri bir dönem yanlış bir yola saparak Nev Yunani'nin arkasından gitti. Nev Yunaniliğin diğer adları neydi? Akdeniz edebiyatı diyenler var buna. Hatta Bahrı Sefit edebiyatı diyenler de var. Havza edebiyatı diyenler de var. Ama olay nedir? Bakın şimdi. Şurası Anadolu. Anadolu'da arkadaşlar şuraya bakın. Şu kıyılarda. Biz gelmeden önce kim yaşıyordu? Yunanlar. Daha sonra biz ne yaptık? Buraya geldik. İşte bizim edebiyatımızın aslında bir Yunan temelinin üzerine kurulu bir edebiyat olduğunu kısa süreli hatalı da olsa söylediler. Ve daha sonra bu hatadan vazgeçtiler. Demek ki bizim kastımız ne Yunanilik derken kastımız budur. Anlaştık? Olay budur. Şimdi romanlara geçelim. Hadi bakalım. Yakup Kadri'nin romanlarından Ö S Y M soru sormaya bayılır. Zaten ders notlarında da şanslısınız. Zaten tablosal olarak, özet olarak vermişim. Tablolara bakmanız kafi. Romanlar. Kiralık Konak. Gençler, Kiralık Konak'ta Kuşaklar arası çatışma anlatılır. Ve burada üç kuşak vardır. Şimdi bakın bana. Bir. Naim Efendi. Dede la dede. Naim Efendi. Sonra bunun damadı Servet Bey. Tamam mı? Servet Bey. Sonra Naim'in torunu Servet'in çocukları Cemil, Seniha. Burada da Seniha'yı seven Hakkı Celis. Bak şimdi. Bunlar bir konakta yaşıyorlar. Konak Naim Efendi'ye ait. Naim Efendi eski toprak, gelenek göreneklere bağlı, her şekilde gelenek göreneklere saygısı olan ve çocuklarını ve torunlarını bu şekilde yetiştirmek isteyen birisi. Yalnız damadı Servet, affedersiniz, biraz zibit. İstanbul'daki o dönemde başlayan bir ahlaksızlık var. Ahlaksızlık derken hocam nedir? Arkadaşlar bu Servet silah satan, savaşla ilgili kişilerle dostluk kuran, zenginlerle yiyip içip oturup kalkan birisi. E, Naim Efendi'nin sevmediği bir kuşak. Naim Efendi burada birinci kuşak oluyor, Servet ikinci kuşak oluyor, Servet'in çocukları üç kuşak, üçüncü kuşak oluyor. Servet'in çocukları Cemil ve Seniha'yı da Naim Efendi'nin istediği gibi vatan millet ülküsü olmayan garip birileri. Hatta Seniha babasının savaş zengin arkadaşlarıyla yiyor, içiyor, geziyor. En sonunda birinden hamile kalıp Avrupa'ya gidiyor. Yani böyle birisi. Naim Efendi'nin istemediği bir tip. Naim Efendi burada olumlu tip, diğerleri olumsuz. Hakkı Celis de Seniha'yı seviyor. Yalnız Hakkı Celis'in geçmişi karanlık, çok iyi değil. Ama sonrası güzel. Vatanperver birisi. Hatta Hakkı Celis şehit oluyor cephede. Seniha onun şehit olmasını bile sallamıyor. Onu seviyor ama kendisini seven birisinin şehit olmasını bile sallamıyor. Hakkı Celis bu romanda aslında bize Yakup Kadri'yi andırıyor. Çünkü Yakup Kadri'nin geçmişte çok vatanperver değil, daha sonradan vatanperver olmuş bir kişi olduğu için bunu anlatıyor. Gördüğünüz gibi üç kuşağın çatışması anlatılıyor. Naim Efendi e, damadı Servet ve torunlarının kendisi gibi olmasını istiyor. Ama olmuyorlar. Naim Efendi birazcık baskıcı bir tutum ve hemen hissedilince bunlar hop bir apartman dairesine gidiyorlar. Modern. Naim Efendi ben burada tek başıma yaşayamam diyor. Konağı kiraya veriyor ve kız kardeşinin yanına gidiyor. İşte bu yüzden bu roman ne roman olarak biliniyor, adı ne olarak biliniyor? Kiralık Konak. Anlaştık mı? Evet. Şimdi geldik Nur Baba. Nur Baba Bektaşi tekkelerindeki yozlaşmayı anlatıyor. Bak, Bektaşi tekkelerindeki yozlaşmayı anlatan romanın adı neymiş? Nur Baba. Euripides'in Battalar adlı eserinden izler bulabiliriz. Şimdi Yakup Kadri bir Bektaşi tekkesine gidiyor. Çamlıca'daki bir Bektaş tekkesine. Orada yaşadıklarını anlatıyor. Ve bu roman yüzünden Bektaşiler tarafından hor görülmüştür. Şimdi bakın. Geldik buraya. Nur Baba. Arkadaşlar, Çamlıca'daki bir Bektaşi tekkesinde bir şeyh vardır. Şeyh vardır. Şeyhin karısı Celile Bacı vardır. Ve şeyh ölür. Şeyh ölünce yeni şeyh Nur Baba yapılır. Nur Baba eski şeyhin karısı Celile Bacı ile evlenir. Daha sonra Ziba'yla, daha sonra Nigar'la, daha sonra Süheyla'yla aşk yaşar. Demek ki bunların hepsinin parasını yemeye çalışır. Yani bak, bozulmuş tekkenin şeyine bak. Şeyin karısıyla evlendi. Tamam, eski şeyin karısıyla evlendi. Sonra Ziba'yla, sonra Nigar, sonra evli kadın Süheyla'yla aşk yaşadı. Sebep ne? Para. Bunların parasını yemek için. Al sana Bektaş tekkeleri zamanında bozulmuş mu? Bozulmuş. İşte bunu anlatır. Hüküm Gecesi. Arkadaşlar, Hüküm Gecesi ikinci Abdülhamit devrindeki parti çatışmalarını anlatır. Ve burada İttihat ve İttihat ve Terakki ile Terakki ile Hürriyet ve İtilaf Hürriyet ve İtilaf partileri arasındaki çatışmayı anlatır. İşte bu çatışma Hüküm Gecesi'nde anlatılır. Ve burada Ahmet Samim, cinayetler, Ahmet Kerim başlıca kişilerdir. Tamam. Ahmet Samim, Ahmet Kerim başlıca kişilerdir. Sodom ve Gomorre, Leyla, Necdet ve Sami kişilikleri üzerinden İstanbul'daki ahlaksızlıklar anlatılır. Ve İstanbul'daki ahlaksızlıklar arkadaşlar, o Filistin'deki Sodom ve Gomorre kentleri üzerinden anlatılır. Filistin'de Sodom ve Gomorre kentleri vardır. Ve burada ahlaksızlıklar artmıştır. Ahlaksızlıklar arttığı için bunlar Tanrı'nın gazabına uğrayıp yok edilmiştir. İşte bu Tanrı'nın hani Lut kavmi olarak bildiler ya. Hani bu işte Sodom ve Gomorre kentlerini nereye benzetir arkadaşlar? İstanbul'a. İşte İstanbul'daki ahlaksızlıklar Sodom ve Gomorre'de anlatılır. Peki İstanbul'un eleştirildiği eserleri söylemem gerekirse. Sis şiirinde Tevfik Fikret. Geldik. Sodom ve Gomorre'de Sodom ve Gomorre'de Yakup Kadri. Mesela ileride üç İstanbul'da yine bu dönemde işleyeceğiz. Mithat Cemal Kuntay. Yine Milli Edebiyat döneminde işleyeceğiz. İstanbul'un iç yüzü ya da iki yüzüyle Refik Halit Karay. İşte bunlar da hep İstanbul'un ahlaksızlıkları anlatılacak. İşte Sodom ve Gomorre'de bunun göğe çıkmış hali olarak düşünülebilir. Şimdi geldik. Yaban romanı. Yaban romanı tezli bir romandır. Çünkü bir ideolojisi vardır. Bir ideoloji verir. Ve bu roman Kurtuluş Savaşı'nı anlatır. Ve Kurtuluş Savaşı'nı anlatırken Kurtuluş Savaşı'nın döneminde aydın halk çatışması burada anlatılır. Şimdi bakın. Bir yedek subayımız var. Ahmet Celal. Ahmet Celal yedek subaydır ve arkadaşlar bir burada hani kahramanımız Ahmet Celal yedek subaydır. Gazi olur ve yedek subayla son bulur. Ve burada ne yapacak? Bunun emireri vardır. Mehmet Ali. Mehmet Ali'nin askerliği biter. Ahmet Celal de gazi olur ve artık askerlikleri biter. Askerlik dönemi bitmiştir. Peki burada ne olacak? Ahmet Celal nereye gidecek? Tanıdığı yok. Mehmet Ali der ki Eskişehir yakınlarında bizim köyümüz var komutan. Gel oraya gidelim, orada yaşayalım der. Mehmet Ali Ahmet Celal oraya götürür. Ve Mehmet Ali'nin kardeşi İsmail vardır. Kardeşi İsmail ile evli, Emine de yengesidir. Yani bunlar evlidir. Peki Ahmet Celal orada bir aydındır. Bir aydındır. Yalnız bir aydın olarak köylüyü sevmez. Çünkü neden? Köylü de milli mücadele ruhunun olmadığını düşünür. Bak diyor, top tüfek sesleri geliyor diyor. Yunanlar buraya geliyor diyor. Hala birlik olup karşı koyamıyoruz diyor. Haklı, kızıyor. Ve kızıyor köylüye. Köyün dışında kendine bir kulübe tutuyor. Orada gazete okuyor. Kendi kendine takılıp gidiyor. Ve köylü de burada yaşıyor. Yani köylüden kendisini ayırıyor. Köylü de ona yaban diyor. Yaban diyor. Hem yabancı hem köyün dışında bir yer tutmuş. Ve o da köylüye cahil diyor. Ve şu anda dikkat ediyorsanız aydınla köylü okumuşla okumamış çatışıyor. Neyse.
E, Mehmet Ali'nin kardeşi İsmail'in karısı Emine ile bir yasak aşkı başlıyor ve gizden gizliye birbirlerini sevmeye başlıyorlar ve birbirlerinden hoşlanmaya başlıyorlar. Peki bu birbirini sevme, hoşlanma devri artık ileri boyuta gidiyor. Ve Yunanlar da artık yavaş yavaş köye dayanıyorlar. Yunanlar köye dayanınca Ahmet Celal ile Emine kaçıyor ve Emine yaralanıyor. Yaralı Emine'yi bir mezarlığın kıyısında bırakıyor ve Ahmet Cemil, Ahmet Celal oradan kaçıyor. Ve burada tez nedir? Aydın köylü çatışması vardır ama burada aslında yazar Yakup Kadri Aydın'a der ki sen köylüye cahil deyip geçemezsin der. Aydınsa eğit. Aydınsan ikna et. O köylüyü ikna et. Yani aslında burada Aydın'a düşen sorumlulukların da üstüne basarak bir ideoloji verdiği için de tezli roman olarak dahil edilir. Demek ki yaban. Ankara. Selma'nın kişiliğinde bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz otuz üç yıllar arasındaki Ankara anlatılır. Bak, Kuvayi Milliye dönemi Ankara'sı, Cumhuriyet'teki Ankara ve Kemalist Ankara, Ankara'nın yirmi üç ile otuz üç yıllar arasındaki neyi anlatılır arkadaşlar? Dönemi kimin üzerinden anlatılır? Selma üzerinden anlatılır. Tahtanın şurasına bakarsak buraya hemen bir şey yazacağım. Ankara, Panorama bir ve Panorama iki. Bak, bu romanlar birbiriyle bağlantılı ve birbirinin devamı sayılır. Bu yüzden bu romanlara nehir roman adı verilir. Tabii ki ilgi, mesela Tarık Buğra'nın Küçük Ağa, Küçük Ağa Ankara'da romanlarındaki gibi bitişik ve ard arda değildir. Bu kadar bağlı değildir ama yine de bunu güzel bir şekilde verir. Panorama bir ve Panorama iki. Panorama birde, Panorama ikide devrimler anlatılır. Yalnız Panorama bir, Atatürk'ün ölümüne bin dokuz yüz otuz sekize kadar devrimler anlatılır. Panorama ikide de bin dokuz yüz otuz sekizden sonraki devrimler. Demek ki otuz sekize kadar olan devrimler Panorama birde, otuz sekizden sonrakilerde Panorama kaçta anlatılır? ikide anlatılır. Bir sürgün. Gençler, devir ikinci Abdülhamit dönemi. Bak, ne dönemiymiş? İkinci Abdülhamit dönemi. Ve bu dönemde Jön Türkler, Genç Osmanlılar var. İkinci Abdülhamit'in baskısından yurt dışına kaçıyorlar. Ve burada Doktor Hikmet var. Doktor Hikmet de yurt dışına kaçmış. Yalnız bunlar yurt dışına kaçıyor derken ama Paris, Almanya şudur budur derken affedersin yatmıyorlar. Sabah akşam şezlongda bir şey içmiyorlar. Değil mi? Öyle bir şey yok. Arkadaşlar bunlar Doktor Hikmet orada hastalanıyor, verem oluyor Ve memleket hasretinden günden güne eriyor. İşte burada Doktor Hikmet'in yaşadıkları, verem olması, ölümü, memleket hasretiyle erimesi anlatılır. Anlaştık mı? Hep o şarkı. Bu da Abdülaziz dönemini anlattığı romandır. Anlaştık mı? Şimdi romanları sayalım. Üç kuşak çatışması. Naim, Servet, Cemil, Siniya. Üç kuşağın çatışması. O zaman Kiralık Konak. Bektaşileri eleştiren Nur Baba. İttihat ve Terakki ile Hürriyet ve İtilaf'ın çatışması Hüküm Gecesi. İstanbul'un ahlaksızlıklarıyla orada yağmalanan, Allah'ın gazabına uğrayan kentler Sodom ve Gomorre. Geldik Kurtuluş Savaşı'nı anlatan Aydın Halk Çatışması Yaban. Birbirinin devamı olan yan romanlar bir, Selma'nın kişiliğinde Kuvayi Milliye, Cumhuriyet ve Kemalist döneminde Ankara'nın anlatıldığı Ankara. Devamı devrimler, bin dokuz yüz otuz sekize kadar devrimler Panorama bir, otuz sekiz sonrası Panorama iki. İkinci Abdülhamit döneminde yurt dışına kaçan Jön Türk Doktor Hikmet'i anlatan Bir Sürgün, Abdülaziz dönemi hep o şarkı. Anlaştık mı? Tiyatrosu, sadece ismen bilin, Nirvana isimli tiyatrosu vardır. Hatta edebiyat dünyasına bu tiyatroyla çıkmıştır. Makaleleri var. Kadınlık ve kadınlarımız işaret koymayın. Alp Dağları'ndan Miss Crafty'nin albümünden işaret koymayın. Ama Ergenekon işaret koyun. İki ciltlik makalesi Ergenekon bizim için değerli. Geldik. Mensur şiir. Mensur şiirleri hangi dönemdeydi? Fecr-i Ati dönemindeydi. Fecr-i Ati dönemindeki mensur şiirlerin adı neydi? Erenlerin bağından, okun ucundan. Neymiş bir daha söyleyin? Erenlerin bağından, okun ucundan. Haydi bir daha söyleyin. Erenlerin bağından, okun ucundan. Hikayeleri var. Bir serencam. Bir kere nasıl bunlar Fecr-i Ati dönemi ise bir serencam da Fecr-i Ati dönemi hikayesidir. Daha sonra Rahmet, Milli Savaş hikayeleri, İzmir'den Bursa'ya, İzmir'den Bursa'ya ortak. Mesela Kurban Bayramı'nda nasıl yedi kişi danaya giriyorsa, İzmir'den Bursa'ya da da burada Halide Edip adı var, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Mehmet Asım Us adlı bir tarihçi, e, Falih Rıfkı Atay Tetkik-i Mezalim heyetindeydi değil mi? Hani e, Yunanların işgallerinde halka baskı uygulayıp uygulamadığını, zorbalık yapıp yapmadıklarını tespit etmek için kurulan heyetti. O heyette gördüklerini beraber anlattılar. Demek ki bunlar da milli edebiyat dönemi. Gençler, Yakup Kadri'nin en ünlü eserleri romanla anıdır. Tabii ki diğerlerini de bileceğiz ama romanla anıyı adımız gibi bileceğiz. Şimdi anılar. Bir. Zoraki Diplomat. Aklına diplomattan gelsin. Nereden gelecekmiş aklına? Diplomattan gelecek. Demek ki Zoraki Diplomat'ta ne var derseniz elçilik anıları vardır. Anlaştık mı? Elçilik anıları, bak diplomat. Sonra anamın kitabı. Şöyle net yazalım. Anamın kitabı. Anadan gelsin çocukluk anılar. Neymiş? Çocukluk anılarıymış. Sonra vatan yolunda. Bu da Kurtuluş Savaşı anılarıdır. Sonra politikada kırk beşinci yıl. E bu da siyasi anılardır. Bir de gençlik edebiyat hatıraları var. Adı üstünde gençlik ve edebiyat hatıralardır. Dört eseri bilmenizi istiyorum. Bir anıları. Sonraki diplomat elçilik. Anamın kitabı çocukluk. Kurtuluş Savaşı anıları vatan yolunda. Siyasi anılar politikada kırk beşinci yıl. Say. Elçilik. Sonraki diplomat, diplomattan gelsin. Çocukluk. Anadan gelsin. Anamın kitabı. Siyasi, e, politikadan gelsin. Politikada kırk beşinci yıl. E, Kurtuluş Savaşı adı üstünde vatan yolunda. Aferin. O zaman Yakup Kadri Karaosmanoğlu bu videoda kısaca bitmiş oldu mu? Arkadaşlar kafanız karışmasın diye bundan sonraki videolarda her videoda bir kişiyi anlatacağım. Ve böylece kafanızın karışmasını da engellemiş olacağız. Ayrı ayrı videolar olsun istiyorum. O zaman diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.